Cihan sonunda gerçeği öğrenir. Boran'ın onun öz kardeşi olmadığını ortaya çıkarır. Ve kötü adamın geçmişinden çıkan üç büyük sır, her şeyi altüst eder. Bu sırlar açığa çıktığında, dizide şimdiye kadar görülen en ağır ceza kesilir. Alya ise duydukları yüzünden yıkılacak, adeta nefesi kesilecektir. Gerçeğe bakamayacak hale gelir. Sadakat ise Boran'ı korumaya çalışmanın yanında, Alya ile Cihan'ı ayırmak için yeni bir tuzak kurar. Onların boşanmaları için elinden gelen her şeyi yapmaya kararlıdır. Ama kimsenin beklemediği bir olay, bütün planları alt üst edecektir. Alya'nın mutluluğunu isteyen herkes bir beğeni bıraksın. Çünkü bu bölümde duygular çok ağır olacak. Sadakat soğuk ve kararlı bakışlarıyla ayağa kalktığında, evde derin bir sessizlik oluşur. Havadaki gerginlik neredeyse elle tutulur hale gelir. Boran uyanmış olsa da konuşamıyor, hareket edemiyor. Ama gözleriyle bir şey anlatmak ister gibidir. Cihan'a dönüp kısık bir sesle, "Doğru olanı yapmanın zamanı geldi," der. "Kalıcı bir boşanmaya ihtiyacınız var." Bu sözler Alya'nın yüreğine bıçak gibi saplanır. Gözleri bir anda büyür. Ne duyduğuna inanamaz. Ne? Gerçekten bunu mu söylüyorsun Boran? Cihan da şaşkındır. Anne bu çok saçma, diye çıkışır. Sadakat ise sanki yaptığı doğruymuş gibi başını sallayarak. Saçma değil Cihan. Doğru olan bu. Evliliğiniz meşru değildi. Boran yaşıyor ve gelenek buna izin vermez, der. Alya dayanamaz, gözyaşlarıyla ayağa fırlar. Yaptığın her şeyden sonra hala namustan mı bahsediyorsun? Sadakat şaşırır ama geri adım atmaz. Ben daha büyük bir felaketi önlemeye çalışıyorum Alya. Anlamalısın. Cihan araya girmeye çalışır. Anne yeter. Ama Alya artık susmaz. Boran'ın hayatını kurtardım. Ona kendi canımdan verdim. Ama hala bana acımasız davranıyorsun. Sadakat çenesini kaldırır. Teşekkür ederim Alya, ama Cihan seninle evli kalırsa, ailemiz yok olur. Alya kararlı bir adımla ona yaklaşır. Boran'ı hala sevdiğim için değil, yaşamaya hakkı olduğu için kurtardım. O artık başka.